Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Transformers etkinliği geldi. İşte sizinle birlikte şimdi yükleme yaptım. Onun bir çekilişlerini yapacağım. Hazırsanız videoya geçelim.
I am not a king, I am not a god, I am
Kolay.
worse.
Evet, şimdi e, bir onlu çekiliş yapalım ilk önce. Umarım erken atar. Zaten dört tane önceden çekilişimi yapmıştım. Bilet alarak ucuza. Ruby vermiş. Special'dı galiba bu kostüm. Popol Kupa, ben, bende hiç kostüm yoktu. Bu Ananız! yüz on Collector çıktı. Ananı avradını. Gerçek. Bir dakika ya. Dur dur. Arkadaşlar ben bir inanamadım. Daha sonra işte, eee, elmas harcama görevi olarak gidip kazı kazandaki bilet, u-, ucuzu olan biletlerden aldım. Şimdi bir onlu tekrar atalım bakalım. Silvan'la çıktı. Alice bu kostümü çok seviliyor, oynanıyor ya. Ben Alice oynamıyorum ama.
Agartha'nın kumlarını
Bu Esmeralda. Tamam. Yahşi Batı serisinden çıktı. Vahşi Batı. Yahşi Batı. yedi beş verdi. Bunun şeyini göstereyim size hemen. Formasyonunu. Listeye baktığımda, e, yedi beş bir dokuz, yedi yedi bir değil zaten benim yedi beş bir dokuz ve yedi beş sekiz iki var. Yeni bir formasyon gelmediyse, geldiyse de sizle videoda denk geleceğiz. En az iki çekilişe formasyon listesine göre bana bir Transformers kostümü oyun verecek. Evet, e, kazı kazanlarım var. Bir de onu yapayım. İki tane bilet aldım oradan. Yükleme ve harcama görevi olsun diye. Bakalım, hadi bismillah. Ne attı? Ses attı. Tamam. Bunda da ses attı. Olsun. <laughs> Neyse arkadaşlar, e, bugünkü videomuz bu kadardı. Son iki çekiliştir bayağı ballıyım. Nedense iki kolektör de üst üste aldım. Onun da videosunu koyayım. Yani kış kutusunda da böyle bir formasyon uygulamıştım. İlk temel kostüm sandığını basmıştım. Daha sonradan, e, totem yapıp Benedetta istiyordum normalde. Benedetta resminin üstüne gelince tıkladıydım.
Onu bekliyorum şu an. Normalde bu videoda. Benedetta geldi. Şimdi basacağım. Bastım. Zask'ın temel kostümü çıktı. En son ümidimi kestim zaten, ne verebilir ki dedim. Ve direkt bastığımda karşıma Yuzong, hani Yuzong pardon, demin Yuzong çıktı.
Bana kahraman diyorlar.
Y S S Collector çıktı.
Çünkü ulusumu parçalanmaktan kurtardım.
Son zamanlarda oyun bana şanslı davranmaya başladı. <laughs> Böyle devam eder inşallah. Ayrıca hmm, bu Mart ayı bayağı bir bereketli geldi. Nathan Collector'da aldım. Birikimim var normalde. Şafak Kristali birikimim. Toplam üç kolektör, e, yüz elli lira bandında tuttu. yüz elli liraya üç kolektör. Bu ne demek abi? Bayağı bir şanslıydım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadar da. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.